Merhaba. Bildiğiniz üzere bayağıdır video yüklemiyorum, video editlemiyorum. Üretken değilim. İlginç bir video ile geri döneyim dedim. Çok harika bir fikrim geldi. Karne unboxing yapacağız. Karnemin kutu açılımı. Bu karneyi kıçımı çıkartarak Adnan Menderes Anadolu Lisesi'nde aldım. Keşke lisemin adını düzgün bir şiveyle söyleyebilsem. Böyle gayet sadece takdir görünümlü, gayet beleş bir şey gibi gözüküyor ama kutusundan çıkardığınız zaman arkadaşlar teşekkürler Atatürk. Böyle not ortalamam 9. sınıftan beri her yıl giderek düşmekte. 9. sınıf diyor 95-80, 10. sınıf diyor 94-09, 09 çünkü aydın. 11. sınıf 88-87, 87 olmuş mu? 88-20 diyordum. 88-87 olmuş. Evet. İkinci dönem öğretmenimin görüşü, seçtiğin alanda başarılar dilerim demiş Biricik Sait hocam. Teşekkürler hocam. Burada demek istediği gönderme yapmış. <laughs> Çünkü ben bir yılımı harcadım sayısaldan. Eşit ağırlığa geçiyorum son yılımda. Bayağı konuştum ya. Ben bu kadar konuşacağımı düşünmüyorum. Neyse tamam. Konuşmak güzelmiş. Özlemişim. <laughs> Oruç tutuyorum da. Bayağı insanlarla hani iletişimden koptum. Kendimi soyutladım. Bayağı yani. Ama hani sorarsanız bu Ramazan'ın hani ruhu böyle değil. Bu benim depresif hallerimden kaynaklanıyor. Şimdi takdir aldım çünkü 85 üstü. Bu arada TC'min üzerine bant yapıştırdım. Çünkü dolandırıcılara şeyimiz yok. Onur belgesi aldım çünkü devamsızlığım 7 gün, pardon 8,5 günün altında. Yani 7 gün. Aslında öyle değil. Şey yaptırdım, izin yazdırdım, izin belgesi yazdırdım anneme. Üstün başarı bu da 11. sınıfa kadar hep takdir aldığım için 12'ye kadar demek daha uygun olur sanırım. Bugün Kadir Gecesi. Kadir Gecenizi kutlarım. Kutluyorsanız. Yani inananların iyi bir verimli geçmesini dilerim. Kadir Gecelerinin.
Öyle. Bir de Happy Pride. Happy Pride. Kırıkmış, gökkuşağı yapacaktım. Gökkuşağı da değilmiş zaten. Oruç falan tutuyorum. Nereliyim? Oruçluyum. <laughs> Neyse, karne açılımı videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kaliteli poşet vermişler. Teşekkürler Adnan Menderes. Güzel bir okul. Öyle. <laughs> Sene 12 olacak. Tüm yaşıtlarıma ve tüm işte yaşıtlarıma, <laughs> akranlarıma başarılar diliyorum. Çok yoğun bir tempo bizi bekliyor. Bayağı yoğun. Yaparız ya, hayırlısı olsun. Hayırlısı yaparız. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bunun gibi saçma videolar veya işte genel olarak benim üretebildiğim şeyler görmek istiyorsanız, yani kanalıma video atmamı istiyorsanız beğenin, çünkü hiç motive değilim yani. Sıfır. Bıraktım gidiyor her şeyi, kendim dahil.
Monday morning came without a warning.
Öyle.
You know I wish I didn't have to leave. It's temporary, yeah, it's temporary. We survive on the memories.